Ulan ne dangoz heriflersiniz var ya.
Ulan dedim bu ne? Ulan dedim tavuğun pirzolası mı olur? <laughs> Ne diyorsun sen?
<laughs> Ulan Savaş.
Ulan mal. Ulan ne mal adamlarsınız var ya.
Ulan ne dangalak adamlarsınız var ya. Lan siktir git oradan. <laughs> Ulan o zaman dövüş sporlarında niye kilo var? Mal. Niye kilo var? <laughs> Ulan ne eğitimim var. Ne anatomi bilirsin, ne kasları bilirsin, ne eklemleri bilirsin, ne hareket sistemini bilirsin. Lan! Derim nereye? Ulan yıllardır bir bitmediniz. Biriniz gidiyor, biriniz geliyor, biriniz geliyor, biriniz gidiyor.
Ulan Allah tependen baksın vallahi.
Lan kimsin sen? Senin yaşın kaç?
Ulan ne dangalak adamlarsınız ya. Ulan ne loser adamlarsınız. Ulan diyor bu herif son model arabalara biniyor, ben Akbil'de belediye otobüslerine. Ee?
Ulan. Ulan mal.
Ulan ne adamlarsınız var ya siz harbiden gluteus'umla gidiyorum.
Ulan ne enteresan modellersiniz var ya. Herkese bol şans.
Görüşmek üzere, herkese bol şans.